Yani Okan abinin Galatasaray'da yapmış oldukları tartışılmaz, asla tartışılmaz. Bu sezonu çok iyi bir başlangıç yaptı, 5'te 5 yaptı. Dolayısıyla da Galatasaray takımı çok hazır bir şekilde çıkacak. İçeride oynuyor. Okan abi tabii ki teknik taktik bakımından Fenerbahçe'nin eksik yönlerini mutlaka ki analiz etmişlerdir. Bu şekilde bence Galatasaray takımı çok hazır bir şekilde çıkacak. Aynı şekilde Fenerbahçe de bu şekilde çıkacak. Fenerbahçe de Galatasaray'ın son oynamış olduğu maçı da izlemiştir. Ondan önceki karşılaşmaları da izlemiştir. Her iki takımın inanılmaz bir analiz savaşı haline geçebileceği bir karşılaşma olarak görüyorum ben. Burada en önemli şey teknik direktörler olarak oyuncuları en maksimum seviyede olan oyuncularla beraber başlamaları gerekiyor. Şu an kadrolar çok net olmasa da her iki takım kadrosu çok tehlikeli. Oyunculara sahip olan bir kadro yapıları var. Dolayısıyla burada maç içerisinde o gerginliği çok fazla yaşayan bir Jose Mourinho var. Daha önceki işte tecrübelerinden dolayı söylüyorum. Okan abi de tabii ki de bu tecrübelere sahip ama tabii Jose Mourinho çok daha fazla tecrübesi var olduğunu düşünüyorum. Böyle büyük derbilerle bakımından. Bu karşılaşmada işte hocaların oyun gidişatındaki eksik noktalara müdahale ettiklerindeki doğru kararları çok önemli olacak. Bu maçlarda konsantrasyon çok önemli. Herhangi bir hatada demoralize olabilecek çok fazla olaylar olabiliyor maç içerisinde. Dolayısıyla hep zinde tutmak lazım aklı. Oyuncu bakımından tabii ki de çok etkili oyuncuları var Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın çok etkili oyuncuları var. Ama diyorum ya, bu maçta çok sürpriz oyuncular da ortaya çıkabiliyor yani. Hani inanılmaz bir Dzeko izleyebiliriz. Maxim izleyebiliriz Fenerbahçe'de. Yani her vurduğum inanılmaz %90'dan kurtaran da bir Muslera izleyebiliriz yani. Dolayısıyla oyuncuların hangilerinin iyi, hangilerinin performansının daha altında veya daha üstünde olabileceğini maç oynanırken görebileceğiz bunu. Takım olarak oynamak farklı bir şey, bireysel olarak oynamak çok daha farklı bir şey. Bireyselden kastım performans olarak bireysellikten bahsediyorum. Dolayısıyla atıyorum yani benim çok oynadığım derbi maçı vardır. Bir derbide çok kötü oynamışımdır ama takım süperdir yani. O yüzden buradaki oyuncu kapasitesine baktığımız zaman her iki takım da gerçekten çok etkili. Türkiye Ligi'nin üstünde oyuncular var. Çok keyifli bir yani Avrupa derbisi veya Avrupa Şampiyonlar Ligi maçı gibi bir maç olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü oyuncuların çoğu oralarda oynamış. Oyuncular olduğu için güzel bir karşılaşma olacak açıkçası. Tabii ki de çok önemli bir oyuncu Türkiye'ye geldi. Herkesin böyle gıptayla nasıl oldu dediği bir transfer gerçekleşti. Dolayısıyla da Galatasaray'daki en önemli oyunculardan bir tanesi Osımhen olacak. Tabii Fenerbahçe'de de kimin oynayacağını şu an bilmediğim için belki Dzeko oynayacak. Dzeko çok iyi bir giriş yaptı sezona. İşte Maxim var, En-Nesyri var. Bu oyuncular da tehlikeli oyuncular.
Biz her zaman şey yapıyoruz, işte böyle gol atan oyuncuları çok fazla ön plana tutuyoruz ama aynı zamanda yani defansif anlamda da oyuncular çok önemli. Galatasaray takımındaki sezon başlarındaki oynamış olduk performans defansif anlamda çok büyük bireysel hatalara gebe kaldı bazı maçlarda Galatasaray. Dolayısıyla bunları yapmayacağını düşünüyorum artık. Yaparsa zaten hemen cezasını kesecek olan oyuncular var mevcut Fenerbahçe'de. Ben Fenerbahçe'de etkili olabilecek Maximin'i söyleyebilirim. Galatasaray'da Osımhen tabii ki.